Sorun nerede? Türk neden kaybediyor? Çünkü Türk sandığın Türk değil. Erdoğan bile Yahudi, evet. <laughs> Google et inanmıyorsan. Annesi anne tarafından Yahudi. Babası da Rummuş. Tamam mı yavrum? Ha. Ben sana olayı özetleyeyim. Gerçek Mehdi benim bu arada. Evet. Ve durumunuz o kadar vahim, o kadar kötü ki. Ne diyeyim ya? Sen zannediyorsun ki Irak istila edildi, sadece Suriye istila edildi. Ondan yarım asır önce Türkiye edilmiş. Evet. Evet, savaşmadan İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş gibisin, evet. Savaşmadın doğru ama böyle tavizler vermişsin ki Türkiye Amerika'nın üssü olmuş. Sonra da aşama aşama bu şey, çocuk galiba. Ne diyecektim ha? Yani Türkiye istila edilmiş. Daha 1940'larda da Türk ismi almış Yahudiler orada kümelenmiş. Türkiye'de kullanmışlar bu arada. Ona tapınma, ondan destek alıp din düşmanı da yapmışlar. Müslüman da susturmuşlar. Sonra ülkeyi ele geçirmişler. Amerikan'ı da linki kurmuşlar. Ondan sonra aşama aşama Irak, Suriye gidişatı görüyorsun işte. Kim yapıyor bunu? Buradaki Yahudiler. Türk ismi almış İlker Başbuğ gibi. İlker Başbuğ, evet gördüm, ağlama duvarında resim vardı. <laughs> Evet, Yahudi adam, Türk değil ki. Ya da Yahudi olmuş Türk mü? O kadar da her şeyi bilemem ki. Yani Türkiye'yi batıran Yahudiler yani. Seni Amerika'ya onlar yönlendiriyor. Ve ondan sonra da niye Yahudi ve Hristiyandan uzak dur diyoruz, anladın mı? Seni Amerika yönlendiriyor ama iki Amerika var. Yahudinin Amerikası ve Hristiyan Amerikası. Bu da sende bir ikiliye yol açıyor. Kürt ve Türk tarafını ve ikiye bölmeye zorluyor. Amerika eşittir bölünme arkadaşım. Amerikancıyı tutmayacaksın. Erdoğan gibi Amerikancıları tepende tutmayacaksın. Bak Rus'un yanındaydı. Türkiye'yi kollayabilecekti o zaman. Sonra bir korktu. Bir uçak gemisini yolladı. Biden. Bunlar bir tırstı bir döndü. Ama ben Türkiye'nin geleceğini Amerika'da görüyorum. Bana ne, bana ne, bunlar beni bomba atar sonra için falan filan dedi. Korktu yani, evet, açıkça. Erdoğan korkak biri, evet. Hemen döndü. Dönek. Ya ben diyordum onlara Ruslar atom al karşı koy falan dedim. Tam tersi bunlar döndü. Kırdı.
<laughs> Tam bir dansöz. <laughs> Bunlar dansöz dansöz. Amerikancı bunlar, evet. Avrupacı falan. Amerikancı Avrupacıdan uzak durman gerekiyor arkadaşım. Yoksa iki parçasın seni ya. Haberin olsun ha. Bir dakika. Peki çözüm ne? Ekonomik kriz çıkartıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Çözüm Rus'la kafa kafaya vermen. Yani Doğu'yla. Çin, Rus bunlarla Doğu'yu güçlendirmen, Batı'yı düşürmen. Zaten Rab de öyle yapacak. Zaten Amerika helak olacak. Zamanlı Rab bilir. Şimdi ne olacak? Öyle bir volkanik aletler alacak falan diyorlar. Güneş tutulması da olmuştu zaten. Belki bu sene olacak, bilmiyoruz. Amerika'nın üçte ikisi gidecek belki de. Artık. Seneye ya da daha sonra mı? Ya anlattık işte, bekliyoruz. Ama kesin helak olacak. Garanti. Çünkü ayet destekli. Duman suresindeki enlem boylam bulmuşlar, hesaplamışlar, Yellowstone'u gösteriyor. Tuncer sağ olsun ve diğer arkadaşlar. Evet, Mehdi'nize yardımcı olun çocuklar, sağ olun. <laughs> Evet. Evet, Amerika helak olacak. Hı-hı. Kesin bilgi. Kur'an kadar kesin. Evet. Çünkü oradan ebcedini bulmuşlar. Duman suresinin. Enlem boylamı Yellowstone. <laughs> Neyse şimdi konuyu da atmayalım ya. Hep dandanlara gitmesek. Türkiye istila altında, evet. Yani kapitalist zihniyet. Kapitalist zihniyet yerleşmiş. Kim getiriyor bunu? Amerikan, Amerikancı. Osmanlı daha doğrusu. Osmanlı 1800'lerden beri Amerika'nın peşinde koşuyormuş ya. Osmanlı mı diyeceksin, Osmanlı mı? Yahudi Osmanlısı mı? Yahudi seven Osmanlı mı? Neyse, Osmanlı diyelim onlara. Çünkü gerçek Osmanlı'ya hakaret olmasın. Geçmişteki atalarına. Bunlar iyi adamlardı. Ama bunlar Yosmanlı. <laughs> Türkiye'nin sorunu Yosmanlılar. Yosmanlılardır. Evet. Yahudi Osmanlısı yani Yahudi'ye koşan. Yahudi'den medet uman. Rabbini unutmuş. Rabbim beni rezil etti deyip savaşta kaybettikten sonra helal devri yaptın. Zevki sefaya daldın, ondan rezil oldun. Niye Rabbine iftira diyorsun ki? Sıkı tutsaydın. Yani zevki sefaya dalmasaydın böyle bunlar olmayacaktı. Tamam mı? Osmanlı. Evet, atalarını o yüzden kaybetti Osmanlılar yani. Sen zaten Osmanlı sayılmazsın sen. Amerika'da yaşayan Osmanlı Osmanlı'dır, evet. <laughs> Amerika'ya ayak olacak yalnız, onu da söyleyeyim yani. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim çünkü. Tamam mı? Hı.
Ne diyorduk? 2 saat uyku uyuyorum. Uyku bile uyuyamıyorum ülkede yani. Yani ülkeyi öyle bir talan etmişler. Milleti öyle bir bunaltmışlar ki. Ben hissediyorum Mehdileri olarak. Millet uyku uyuyamıyor açlıktan. Ben de onları hissediyorum herhalde sıkıntılarını. Beni bile etkiliyor yani, uykudan uyanıyorum 2 saat sonra. Millet can çekişiyor. Türk milleti can çekişiyor. Bir şey de diyemiyor. Dese kolesi tıkılırım diye. Felaket bir haldesiniz yani, ne diyeyim. Allah'ın gazabına havale ettik. Erdoğan ve tayfası. Ruslarla kapışsınlar o zaman hadi. Hadi Osmanlılar, göreyim sizi. <laughs> Rus'la bir kapışın da bir ağzınızı payını alın bakayım. <laughs> Atom yiyebilirsin yalnız, dikkat et. <laughs> Yani atomun var mı? İHA'n var, sivrisineklerin var ama atomun yok. <laughs> Yani aletsiz bir erkek gibisin, anladın mı? Atom erkeklik güçtür. Rokettir, anladın mı? O yoksa sende o zaman karısın, kusura bakma. <laughs> Yani dişil, nasıl da eril dişil diyorlar ya. <laughs> Şey, tarotçular falan. İşte astrolojik şey, tarot falan. Onlar da öyle nitelendiriyorlar. Dişil gruplar, eril gruplar. Ama sen eril değil, eriyecek biri oluyorsun. Atomun yok çünkü. Atom bir atsak seni eritecek adam. Anladın mı? Atomun yoksa zavallı bir kızsın arkadaşım. Sivrisineklerine kanma. Atom kimde? İşte güç onda. Derdik eskiden ama artık şimdi virüs kimdeyse güç onda. Kodluyor işte, Amerikan'ı öldür, tık tık tık. Virüsü koyuyor, paketliyor, gidiyor. İHA'yla ya da bir casusla bırakıyor. Atom devri de bitti, evet. <laughs> Harika. Artık virüs çağındayız. <laughs> Evet. Harika değil mi? 2 saat uykuyla. Ne hoş. Ve millet açlıktan uyuyamıyor. Bu da bana da yansıyor. Ben de 2 saat 3 saat uyuyup kalkıyorum böyle. Milletin içine edilmiş. Bir de seçim 2023'te. Lan millet intihar ediyor. Ne 2023? Hemen yapmalısın. Ama takmıyor ki. Medyayı da susturmuş ya. Millet geberiyor orada. İntihar edenler var. Çocuğunu komşuya bırakıp artık denize mi attı, ne yaptıysa karı koca intihar ediyorlar. Evet. Şimdi dörtlü dörder intihar ediyor. Türk milleti zorda yani. Dünyadaki diğer Türklere bildireyim. Erdoğan'ı desteklemeyin. Erdoğan bir terörist. Firavun. Evet, dini kullanan bir münafık.
Süfyan diye geçiyor kayıtlarda. Mehdi diyen o papaz hadisleri. Nostradamus gibiler Mehdi demiş onun için. Nostradamus ya da Domus Türkiye anlatmış işte. Abi gerçek Mehdi benim. <laughs> Değil mi? Erdoğan bir hain. Evet. Firavun, hain, münafık ne dersen. Böyle bir şey. Yahudi zaten. Yani, annesi Yahudi, babası Rum. Yani kırma bir durum var. Öyle. Araştırdım da Google'da. Görebilirsin, orada yazıyor. Evet. Türkiye'yi Türkler yönetmiyor. Türkler Kudüs'lere falan tıkılıyor herhalde. Benim anladığım Yahudiler eliyle. Aha. Türkiye'yi Türk ismi almış Yahudiler batırıyor. Evet. Amerika'nın onlar çekiyor buraya. Ve Kürt aynısını yapıyor. Ve Kürt zaten asıl Yahudi olan Kürt. Barzani Yahudiler, evet. Hop, Türkiye'den almaya çalıştılar işte. Hendekler falan kazıldı. Evet, Yahudi Hristiyan arasında kalmış. Türk'ün sorunu burada. Ekonomiyi de elinde tutuyorlar. Bunun için çözüm ne arkadaşlar? Tam bağımsız Türkiye. Amerikan cevap e, Yahudi Hristiyan tekmelenecek. Değil mi? Uzak tutacak. Yani şey olarak, ya, vatandaş olarak, halktan biri olarak geçsin, o şey değil de şey olarak yani müdahale edenler, hani büyük başlar uzak tutulacak. Uzak durun diyeceksin. Mehdi burada çıktı artık, ikile diyeceksin. Ama hadi bu Türkiye Mehdi'nin benim. Ona göre ecerim. Yakarım yıkarım olayı solun. Beni hafife alma. <laughs> Daha doğrusu Tanrı'nın adamıyım. Tanrım size müdahale eder. Bakma kaptırıyorum kendimi. Savaşlara sokar, depremler, afetler verir. Yani bu afetler ama ilginçtir, Deccal sayesinde oluyor ve Süfyan. Erdoğan işte parayı kesiyor, tamam mı, CHP'li belediye. Parayı kesince de o ani para güç kesilmesiyle zulüm ediliyor. Bir yerde işte para çekilmiş oluyor. Verilmesi gereken para verilmiyor. O da zulme, sıkıntıya, fuhuşa ve çeşitli şeylere, sıkıntıya neden oluyor. Güneşin sıcaklığının artmasına neden oluyor. Zulüm sıcakları diyorum ona. Peşine de gümbürt bir deprem geliyor. Yani depremlerin nedeni Erdoğan. Deccal ve Erdoğan, evet. Benden bilme, ben bakma ezeceğim hepinizi önemli diyorum ama o bakma kızdığımdan diyorum. Ama asıl nedeni Erdoğan'dır. Sizi depremleri getiren neden olan o.
Vay benim rakiplerim sesiniz CHP seçtiniz. Ben sizi topal ördek yapacağım diyor ya. İşte o müdahalesi de depreme neden oluyor. İzmir'de olduğu gibi. İzmir CHP değil mi? Heh. İstanbul'da sırada İstanbul var. Yani böyle bir şey yapabilir, doğrudur. Güç verdiğiniz adama, Tanrı ilan ettiğiniz adama. Halbuki Mehdi bile değildi, Süfyan'dı. Enayi. Gerçek Mehdi benim. Evet. Erdoğan yüzünden şimdi belki molozun altında kalacaksınız çoğunuz. CHP bölgesinde olanlar ya da. Evet, CHP'li belediyeler başı belada, evet. Para verilmeyecek ve deprem yaşayacak çoğu. O yüzden nasıl derler, balık baştan kokar. İşte baştan işi bitireceksin. Yerelde bırakmayacaksın CHP'yi. Ülkenin başına geçireceksin. Atatürk'ün bahsettiği Mehdi de benim zaten. Adam beni geçir, tam CHP'nin lideri yap. Mehdi benim, evet. CHP, Mehdi CHP'ye geçiyordu. Tamam, bütün Atatürkçüler, Müslümanlar, diğerleri hepsi bana gelsin. Evet. Türkiye'yi ben yöneteyim. Erdoğan'ı tekmeleyin. Atatürk'e tapınanı da tekmeleyeceksin, o yasak. Kur'an çünkü yasak diyor. Kur'an'a itaat edeceksin, Müslümansın. Atatürk'e tapınmak yok. Olmaz. Tapınırsan dinden çıkarsın. Onu bileceksin. Müşrik durumuna düşersin, evet. Önünde eğilip böyle şey yapıyorsan müşriksin. Bir saniye. Ha, bir dakika. Bir dakika. Şunu bitiriyor, az kaldı. Bir saniye. Yemeğe çağırıyorlar da. Aç karnına sigara. Oo, bayılırım. Harikadır. <laughs> Tiryaki sayılırım. Evet, doğru. O sırada duruyor. Atatürk de sigara içiyordu. Ne var? Adam ülke kurdu be. Rahmet eylesin. Mehmet'ine güvenmiş. Devredin demiş benim için. Bak. Sen asıl Erdoğan'a güvenme. Onun çünkü el sıkıştığı adamlar MI6'ten. <laughs> He? Katar yapacak Türkiye'yi. Yaptı bile. He? Katar'a veriyor ne varsa. Önce Amerika'ya veriyordu, şimdi <laughs> onu da veriyor gerçi. Artık İngiliz de bu. Oo, çok yönü takılıyor Amerikan, İngiliz. Hepsine veriyor bir şeyler. Yani halbuki dünyanın en zengin kaynakları bizde. Borlar, toryumlar, doğalgaz sürdürüyor. Altınlar falan. Ama sana kalmıyor. Niye? Çünkü ülken istila altında. Amerika istila etmiş Erdoğan, evet. Buradaki Barzani. Değil mi? Uyan tekmeni. Çıkar.